Hadi oğlum aç şu telefonu ya.
Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar güzel bir kahvaltı hazırlamışsın böyle.
Sen daha güzelsin. Sen daha güzelsin. Uyurken, gülerken, kızarken, ağlarken bile güzelsin ya.
Sanki rüyada gibiyim. Hiç uyanmak istemiyorum.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra her günümüz böyle rüya gibi geçecek. Canım karım benim. Sonra bu rüyamıza evlatlarımız da dahil olacak. Buralarda böyle koşturacaklar. Ben oğlanlarla şurada tek kale maç yapacağım.
<laughs> Hayır, hayır. Oğullarımla tek kale maçı ben yapacağım. Sen mangalla ilgilenirsin.
Öyle mi? Sen mi yapacaksın? Tamam. Sen nasıl istersen. Sen yeter ki benim yanımda ol. Ya ben hayatımda ilk defa kendimi bu kadar huzurlu hissediyorum. Senin yanındayken dünyanın derdi, tasası uçup gidiyor.
Bir tek bu mis kokun kalıyor.
İyi ki varsın.
Ben de senin yanındayken çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Canım sevgilim benim.
Ben de. Ben de seni çok seviyorum.
O zaman ben duş almaya gidiyorum. Sonra üstümü değiştiririm, gelirim.
Ama hemen al bak sofra hazır.
Tamam.
Hadi.
Bakma.
Bakma. Cesur.
Cesur değil. Baha'yım ben. Ayşe'nin nişanlısı Baha.
Ne diyorsun lan sen?
Ayşe sana gerçekleri mi anlatacak sanıyorsun? Yapamaz, anlatamaz. Daha doğrusu ne diyebilir ki? Onun canını kurtarmak için hapse düştüğümü mü söyleyecek? Senden aldığı parayla beni hapisten kaçırdığını mı anlatacak? İstanbul'da mutlu bir hayatımız olduğunu, gelecek planları yaptığımızı, senin paranla yurt dışına kaçmak için beni buraya çağırdığını mı söyleyecek? Senin karın yalancı çıktı Ferit Bey. Bana verdiği sözleri çabuk unuttu. Ama şaşırmıyorum. Senin milyonluk mal varlığın, Sancakzade soy ismi, kafasını karıştırdı nişanlımın.
Kalp Yarası ATV'de.